Türkiye Turizm Yatırımcıları Derneği Başkanı Sayın Oya Narin'i sahnemize, kürsümüze davet ediyoruz. Buyurunuz Sayın Narin, hoş geldiniz.
Sayın Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti Başbakan, Türk Cumhuriyeti Başbakan Yardımcım, Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi Başkan Yardımcım, Sayın Bakan Yardımcım, İstanbul Ticaret Odası kıymetli Başkanımız, Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı Genel Müdürümüz, ana destekçimiz, sponsorumuz Türkiye İş Bankası'nın değerli Genel Müdürü, kıymetli kamu temsilcilerimiz, sivil toplum örgütü başkanlarımız ve bizi bu organizasyonda yalnız bırakmayan Dünya Turizm ve Seyahat Konseyi'nin değerli başkanı, TIF'i hayata geçirmemizde bize destek veren çok değerli sponsorlarımız, turizm ve finans dünyasının ve yatırım dünyasının değerli temsilcileri, değerli paydaşlarımız, saygıdeğer konuklar, kıymetli basın mensupları, değerli turizm ve TTYD üyeleri. Hoş geldiniz diyorum. Hepiniz Türkiye Turizm Yatırımcıları Derneği ev sahipliğinde düzenlenen Türkiye Turizm Yatırım Forumu'nun 5.sine hoş geldiniz. Sizleri bir arada görmek çok güzel, bizim için çok büyük bir mutluluk. Teşrifleriniz için tekrar teşekkür ederim. Bugün burada Türkiye Turizm Yatırım Forumu çerçevesinde Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi, Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı ve Turizm Bakanlığımız, Tanıtma ve Geliştirme Ajansımız, Dünya Seyahat ve Turizm Konseyimiz, ana sponsorumuz İş Bankası ile birlikte Türk turizminin ve civardaki turizm gelişmelerinin, yatırım gündeminin küreselden yerele büyük resmini gözeterek konuşmak için bir araya geldik. Burada amacımız marka değerimizi güçlendirmek, finansman imkanlarımızı çeşitlendirmek, yatırım işbirlikleri yaratmak, Türk turizmcilerine yeni uluslararası ufuklar açmak için katalizör rol oynayan bir toplantı olmasını ümit ediyoruz. 2 gün sürecek etkinliğimizde 30'a yakın oturumumuz var, 100'e yakın konuşmacımız, moderatörlerimiz, konaklama, seyahat, gayrimenkul, finans, yatırım, kamu, tasarım, pazarlama gibi ve turizm dünyasının başka diğer bileşenlerini bir araya getirecek. Konuşmamı kısa tutmaya çalışacağım ama hiç şüphesiz dünya turizmi o kadar büyüyor ki dakikalara konuşmalar ve fikirler sığamıyor. Biraz küresel ölçekteki konulara değinmek istiyorum müsaadenizle.
Küresel turizm ekonomisi pandemi sonrası toparlandı ve büyük bir tekrar büyümeye doğru bir eğilim gösteriyor. UN Turizm verileri 2024'te 1.4 milyar, 2025'te ise 1.52 milyar varışla küresel turizmin yeniden zirveye doğru gittiğini gösteriyor. WTTC'nin hesapladığı ekonomik etki çalışmalarına göre seyahat ve turizm sektörü 2024'te küresel ekonomiye 10.9 trilyon ABD doları katkı sağlarken 357 milyon kişiye iş sahası açtı. Önümüzdeki 10 yıl için olan projeksiyonlar ise katkının 2035'te 16,5 trilyon dolara ulaşacağını söylüyor. İstihdam ise 462 milyon şeklinde bir projeksiyonla karşı karşıya bırakıyor bizi. Türkiye turizmde bu tablonun içerisine baktığımızda son derece güçlü bir şekilde yer alıyor. 2015'te 31,5 milyar dolar olan turizm gelirimiz 2025 itibariyle 65,2 milyar dolara ulaşmış, 10 yılda %107 bir büyüme göstermiş. Aynı dönemde Türkiye'ye gelen ziyaretçi sayımız 41,6 milyondan 63,9 milyona yükselmiş. Ziyareti hacmimiz %54 büyürken ziyaretçi başına ortalama gelirimiz 757 dolardan 1020 dolara çıkmış. Türkiye Turizm Yatırımcıları Derneği olarak dönüşüm projemiz kapsamında yaptığımız modellemelerde turizm gelirlerimizin bir dönüşüm programıyla birlikte 2030'da 120 milyar dolara erişebileceğini tahmin ediyoruz. Son yıllarda pandemi ve yakın coğrafyamızda kontrolümüzün dışında gelişen olaylara rağmen yolumuzda emin adımlarla ilerliyoruz. Bu süreçte Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığımızın kararlı desteği, hızlı koordinasyonu ve sektöre güven veren duruşu hepimiz için çok kıymetli. Kendilerine ve ekibine özellikle teşekkür ediyoruz. Bu bağlamda TGA'nın kurulması gibi önemli dönüşümsel adımlarında olumlu etkisini hiç şüphesiz altını çizmemiz lazım. Bunun yanı sıra başta İstanbul Havalimanı olmak üzere son 20 yılda yenilenen havalimanlarımız, hava ulaşımında hayata geçirilen yatırımlarımız, turizmin bugün ulaştığı seviyede Sayın Cumhurbaşkanımızın turizm sektörüne verdiği destekle bugünlere geldi. Bu dönüşüme emek veren herkese teşekkür ediyoruz. Bu ölçekte Türkiye turizmi küresel ölçekte bir turizm ülkesi ve son 40 yıldaki başarılı politikalarla daha da başka bir noktaya geldi.
Bazı temel faktörleri de tekrar ifade etmek istiyoruz. Ülkemiz kalkınma ve büyüme kabiliyetini her zaman korudu, koruyor, dirençli ve dayanıklıyız. Sadece 15-34 yaş arasındaki nüfusumuz 25 milyon. 24 ile 34 yaş arasındaki nüfustaki yüksek öğrenim oranımız %44. Dinamik bir genç nüfusumuz var. Geniş ve çeşitli endüstriyel, tarımsal üretim kabiliyetimiz var. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü verilerine göre 68,9 milyar dolarlık tarımsal hasılayla Avrupa'da lideriz, dünyada 8. sıradayız. İmalat sanayinde kapasite kullanımı oranımız son 10 yılda %70'ler bandında. Tarımsal ve endüstriyel üretim gücümüz turizmde çok önemli bir silahımız. Finansal ve hukuksal altyapımız sağlam, uluslararası yapılarla uzun geçmişe dayalı entegrasyonumuz mevcut. Batılı ülkelerle güvenlik ve ticari yapılarda birlikte hareket ediyoruz. Ülkemizin konumu havacılıkta büyük bir avantaja çevirdik. 2021 sonunda 558 adet olan uçak sayımız 2025'te 800'e, koltuk kapasitemiz 104 binden 157 bine ulaşarak %50 arttı. Sektörün dayanıklılığını artıran en önemli avantajlarımızdan birisi 2 milyonu aşan yatak kapasitemizle yılın tamamına yayılan iç turizmimiz ve tabii ki doğal ve kültürel zenginliklerimiz. Böyle olunca geçmiş trendimizi ileriye doğru projekte edersek bu çerçevede 2026 yılından itibaren yıllık ortalama %5-6 büyümenin artışının yakalanması halinde 2035'te 110 milyon ziyaretçi sayısına ulaşmamız mümkün. Bu gücümüzle önümüzdeki 10 yıl içerisinde 850 milyonu ülkemiz misafir edecek. Geleceğin 30 yıl projeksiyonunu da sizlere bırakıyorum. Bu gelir projeksiyonunda 120-130 milyarlık geliri, dolar geliri görmememiz işten bile değil. Bir yandan turizm yatırımlarını geleceğini gençlere de emanet ediyoruz. Bugün artık Türk turizmi 3. neslin devraldığı, vizyonunu teknoloji ve sürdürülebilirliği işin merkezine koyduğunu görüyoruz. Türkiye Turizm Yatırımcıları Derneği olarak Genç Türkiye Turizm Yatırımcıları Derneği üyeleriyle bu dönüşümü güçlendirmeyi, genç liderleri yatırımın gündemine ve uluslararası işbirliklerinin daha merkezine taşımayı da bir öncelik olarak ele aldık. Bir yandan kendimizi konumlandırırken bir taraftan da dünya turizminde neler olduğuna biraz bakalım. İspanya 2025 yılında 144 milyon ziyaretçiyle Yılı kapatırken 1.2 milyon yatağı ve 440 bin turistik rezidansla 148 bin kırsal turizm yatağı ve kampingleriyle bu performansı gösterdi. İtalya yabancı ziyaretçi sayısını %8 arttırarak 8.7, 104 milyona çıkardı. Bu büyüme daha çok insanın seyahat arzusunu ateşlemesini, çeşitlendirmesi 2025'te dünya turizminin %4 büyümesine yol açtı. Bu rakamın yarıdan fazlası ise Avrupa ülkelerine 800 milyon, birçoğu da tabii ki Akdeniz ülkelerine yöneldi. Diğer yandan Suudi Arabistan, Mısır çok kapsamlı ve uzun vadeli turizm yatırım programlarını hayata geçiriyor. Birleşik Arap Emirlikleri, Yunanistan çok daha fazla katkı sağlaması için yeni fırsatlar yaratıyor yatırımcılara. Biz de mevcut yatak kapasitemizi, ki çok büyük bir kapasitemiz var, uzun sürekli konaklamaya uygun turistik rezidans kapasitesini de arttırarak güney sahillerimizde sezonu 365 güne yayacak ürünleri güçlendirerek turizmde her seferinde yeni ve büyük ölçekli yatırımlara gitmeden kişi başı harcamayı ve turizm gelirini arttırabiliriz. İspanya örneğinde yaklaşık 440 bin turistik rezidans son derece önemli. Gerek Florida, gerek Fransa güney sahillerinde olan bu anlayışı Türkiye'nin güney sahillerinde taşıyabiliriz. Ege sahillerimizde mevcut. Bütün bu çalışmalar için Türkiye Turizm Yatırımcıları Derneği bir referans noktası olarak çalışmalarına devam edecek. Bu dönemde işbirlikleri bu toplantıda görüşeceğiz. Yapay zekadan mimariye sektörü etkileyen tüm başlıkları ele alacağız. Alanımızdaki uzman konuklarımızla dünyadaki örnekleriyle yol haritaları çizeceğiz. İşte önümüzdeki dönemde 10 yıl için zikrettiğimiz yeni gelecek, New Next budur. Bu süreçte TTYD başta TIF olmak üzere tüm çalışmalarında stratejik gündeme uygun aksiyon alacak ve Türk turizminin New Next, yeni geleceğe yolculuğunda özellikle yerli ve yabancı markalarımızla da destek alarak küresel oyuncularla referans noktası olmaya devam edecek. Son olarak Türkiye için zamanı geçecek olmayan bir sektör olduğunu da vurgulamak istiyorum. Türk turizmi bir sunset industry değil. Birçok sektör dönüşüme, değişime yenilebilir ama Türkiye'de turizm kalıcı ve temel bir sektördür. Çünkü ülke tükenmeyen bir ürün çeşitliliğine sahip. Anadolu'nun benzersiz tarih ve arkeoloji birikimi, kültür rotaları, inanç mirası, gastronomi, doğa ve kıyı destinasyonlarıyla inanılmaz bir çeşitleme sunuyor. Bu eşsiz miras sayesinde Türkiye istikrarlı ve güçlü bir turizm ülkesi olarak İleriye doğru devam edecek. Bu itibarla hem Türk yatırımcıları hem de küresel turizm dünyasındaki dostlarımızı, Akdeniz çanağındaki ortaklarımızı ve Arap Yarımadası'ndaki paydaşlarımızı değişen turizm dünyasında birbirimize rakip değil, tamamlayıcı olarak görmeye, dünya gezginlerine daha nitelikli, daha özgün, daha sürdürülebilir deneyimler sunmak için birlikte çalışmaya davet ediyorum. Sözlerime son verirken bu güçlü platformun ayağa kalkmasında de desteğinde emeği olan Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi'ne, Kültür Turizm Bakanlığımıza, Türkiye Turizm Geliştirme Ajansımıza, Dünya Seyahat ve Turizm Konseyi Başkanımıza ve organizasyonuna, ana sponsorumuz İş Bankası'na, yönetim kurulu üyelerimize, katılımcılarımıza ve konuşmacılarımıza, Türk TTYD ve TIF kadrolarımıza, genel sekreterliğimize teşekkür ediyorum ve verimli, güzel bir toplantı diliyorum. Teşekkür ederim.